Fatih-Der olarak üç yıldır üst üste düzenlemiş olduğumuz yaz etkinliklerimiz çerçevesinde bu yılda etkinliklerimize başladık. Her yıl etkinliklerimiz artarak devam ediyor. Bu yıl elli öğrenci, elli kız ve elli erkek olmak üzere toplam yüz öğrencimiz yaz etkinliğimize katılmış durumdadırlar. Bu etkinliklerimiz erkekler için üç hafta, kızlar için iki hafta olarak devam edecektir. Bu etkinliklerimizde Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim ezberi, kısa surelerin ezberi, hadis-i şerif, hadis-i şerifin açıklamaları, fıkıh ve tefsir konularında öğrencilerimize bilgiler veriyoruz. Aynı zamanlarda onlara sosyal etkinlikler çerçevesinde pikniğe gitme, havuza gitme, spor faaliyetleri olarak da bir faaliyet içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her yıl artarak bu çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah gelecek yıllarda da bu hayırlı etkinliklerimiz devam edecektir. Çocuklarımızı sokaklara emanet etmeme adına, çocuklarımızı sokakta bırakmama adına bu çalışmalarımızı yapacağız. Allah'ın izniyle hem maddi hem manevi olarak çocuklarımızın ilgileri, alakaları ve yetenekleri doğrultusunda onları eğitmeye ve manevi olarak da teçhiz etmeye gayretimiz var. Bu gayretlerimizi inşallah gelecek seferlerde de sürdürmeye gayret ve cehd edeceğiz. Velilerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun yaptığımız çalışmalardan gayet memnundurlar ve çalışmanın devamını istiyorlar. Şu anda çalışmamızın birinci haftası bitti. İnşallah iki hafta süreyle bu çalışmamız bu şekilde devam edecektir. Allah razı olsun.